Merhaba arkadaşlar. Beşiktaş kariyerimizdeyiz. Devam ediyoruz. Ligin bitimine artık altı maç kaldı. Sadece lig maçlarını söylüyorum. altı maç kaldı. Onun haricinde iki de kupa maçımız var. Galatasaray oynayacağız. Şimdi ilk maç içeride, ikinci maç deplasmanda. O iki maçla beraber sekiz maç. Finale yükselirsek dokuz maç. dokuz maç sonra ligi bitiriyoruz. Ligde yetmiş yedi puanla lideriz. Hemen arkamızda altmış dokuz puanla Galatasaray var. Onun hemen arkasında altmış dört puanla Trabzon. Takibini devam ettiriyor. Türkiye Kupası'nda Galatasaray eşleştik dediğim gibi birazdan o maçta açılışı, bu videonun açılışını yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden derbiye gidiyoruz. Kupaya gidiyoruz. Türkiye Kupası yarı final birinci ayak maçı Galatasaray'ı ağırlayacağız. Başlayalım. Galatasaray'ın gözlemci raporu gelmiş. Son on sekiz maçta rakiplerin yaptığı yirmi üç asistin on tanesi ara paslardan geldi diyor. Yani göbekten oynayabiliriz diyor. Bu arada e, ligde diğer maçlar diğer maçlar oynanıyor. otuz ikinci haftanın kapanış maçları bunlar. Biz son maçta Konyaspor'u üç sıfırla geçmiştik. Rize bir, Adana Demirspor iki, Kasımpaşa üç, Karagümrük sıfır, Hatay iki, Alanya bir. Alanya'nın puan kaybı devam ediyor. Alanya ilk beşten düştü. Göztepe üç, Kayseri üç, Antalya iki, Giresun sıfır, Altay dört, Yeni Malatya bir. Altay potadan atmış kendini yukarıya. Biz Yeni Malatya'ya geçen maçta nasıl yenildik ya? iki bir. Evet, Fenerbahçe kendini kurtardı gibi gözüküyor. Fenerbahçe baya baya kendini kurtardı. Evet, Dan Aksel Borussia Dortmund'dan altı milyon euroya kadromuza kattık. Yani lig sonunda e, Serdar Saatçı'ya muhtemelen teklifler gelecek. İyi bir paraya çıkaracağız onu elimizden. Onun yerine Dan Aksel oraya monte edeceğiz. Kabul ettik. Borussia Dortmund'dan çok genç bir futbolcu. Bir oyuncu daha var ama işte onu da takipte takibe almıştık. Toni Martinez. Toni Martinez, İspanyol forvet. Bir temsilciyle bir görüşelim. Porto on yedi ile yirmi üç arası diyor bir transfer talebi olur diyor. Oyuncum da diyor yani üç buçuk, üç buçuk milyon euroya Toni Martinez, bunu da kadromuza katabilirsek. Şimdi Batshuayi zaten kiralık kadrodan gidecek. E, keza Pjanic gidecek ama e, onun yerine Gedson'umuz var. Gedson gelecek. Bir de sola Teixeira'nın yerine Güven'in yedeği olarak bir oyuncu katabilirsek onun haricinde pek bir transfer yapmaya da gerek yok takımda. Tabii gidenler olursa iş değişir. Sezonun başında Rıdvan gitti, işler değişti. Aynı o şekilde giden olursa işler değişir. İyi para gelirse satarız hocam. Herkes satarız. İyi para gelirse herkes satarız. Haftanın on birinde Necip ve Can ikisi de gol atmıştı Konya maçında. Evet, kupada birinci ayak maçları Beşiktaş, Galatasaray, Sivas, Başakşehir. Kadro seçimine geldik. Can, Pjanic, Souza, Bünyamin, Serdar, Montero, Eren, Teixeira, Gezal. Solda Güven Yalçın nerede? Güven Yalçın Sarkaç sınırındaymış. Sıkıntı yok. Orada oynasın. Gezal var. Kenan Karaman var. Enes, Pjanic, Can, Souza. Bu şekilde çıkabiliriz. Kadroya giremeyenlere de Gökhan Töre, Enkudu. Takımı bildir. Maça gidiyoruz. Galatasaray'ı ağırlıyoruz. Derbi. Taktiklere gel.
Rakip takım talimatları. Gomis, zayıf ayak. Halil Dervişoğlu nerede? Halil Dervişoğlu da burada. Zayıf ayak. Olur ya, girer mirer neme lazım. Pres her zaman. Berkay keza öyle sert. Emre Kılıç tamam bu şekilde. Geldik soyunma odasına tekrardan yumruğumuzu sıktık. Bu maçı kazanmamız gerekir. Başka bir sonucu kabul etmiyorum dedik. Domenec Torrent'in öğrencileri dört iki üç bir. Klasik diziliş. Oyuncular sahaya çıkıyor. İstanbul'da müthiş bir akşam maça biz başladık. Serdar, Pjanic, Binyamin. Binyamin Kerem'e kaptırdı. Kaptırmadı gitti. Ayağına bıraktı bu Taylan. Eric Pulgar sola döndü. Patrick Van Aanholt öncesinde offside bayrağı kalktı. Oyuncularımıza bir seslenelim. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Şimdi Miralem Pjanic vurdu gol. Miralem Pjanic duran topların usta ismi Muslera'yı avladı. Miralem Pjanic. Topun gittiği yere bir bak ya. Usta ayak Miralem Pjanic. Çok arayacağız ya. Çok arayacağız seneye. Belki yerden kiralayabiliriz de bakalım. Gedson Fernandes var. Souza var. Can gidecek. Can kesin gidecek. Şimdi Can açtı ortayı. Ön direk Serdar'ın kafası üstten out. Can gidecek. Necip var. Souza var. Orta sahamız iyi. Gedson'un gelişiyle orta sahamız daha da iyi olacak. Nelson, Pulgar, Berkay en sola döndü. Bünyamin sezdi, pas arası yaptı. Sasha. Şimdi Emre, Berkay. Kerem bomboş ya. Bomboş ya. Korner kullanıyor. Dakika on dokuz. Berkay. Arka direk uzaklaştırdık. Dönen top. Atak devam edecek Galatasaray'ın Kerem'le. Şimdi Eric Pulgar. Emre. Pulgar tekrar. Nelson. Can kullanıyor korneri. Can yine ön direk. Arka vur gol. Anam oğlum lan ne oldu lan orada? Offside dedi. Altı şutumuz var. üç isabet. bir sıfır bir gol beklentisi, oradan bir gol çıkarabildik. Toplu oynama elli üçe kırk yedi. Serdar. Gezal. E, sonra da Güver'e döndü. Olmadı. Montero. Serdar. Miralem Pjanic müthiş pas. Enes. Muslera'yı geçemedi. Enes Ünal Muslera'yı geçemedi. Yine ön direk. Yine Montero. Muslera out. Şimdi Gezal. Bu sefer Muslera başarılı. Serdar Gezal çıkarttı. Yine Muslera. Maçın üçte birlik bölümü sona erdi. bir sıfır öndeyiz. Güven Yalçın tükenmişe benziyor diyor. Abi ne oldu otuz dakikada ne, ne tükendin ya? Dur abi ilk yarı bitsin ya. Bak dur bakayım ya. Maçta ilk yarıda artık son anlar. Bizim sol kanat. Sol kanat baya baya göçmüş. Hocam penaltı. Hocam penaltı. Verdi. Verdi, verdi, verdi. Verdi, verdi. Miralem Pjanic. Kendisinin ve takımının ikinci golüne yakın. Vurdu. İşte bu. İşte bu, işte bu. iki sıfır. Miralem Pjanic bu sezon ligde on beşinci golü. Ligde mi toplamda mı? Toplamdadır o ya. Muslera köşeyi tahmin etmiş ama Yarının sonunda farkı ikiye çıkarttık. Geldik soyunma odasına. Şu anda iyi oynadınız. Daha da iyi ola-, olabilirsiniz dedik. Güven Yalçın'ı aslında pardon. Güven Yalçın'ı bir değiştirsek olur. Fatih Van Aanholt, Kerem, Taylan, Marcao, Taylan, döndü Nelson. Eric Pulgar, Nelson, Pulgar Gomis'le oynadı şimdi. Taylan, Balbo oğlum bu bilmez basın ya. Ha. Onun yapacağı bu. Onun yapacağı geriye dönmek. Şimdi Teixeira, Teixeira, Teixeira. Neredesin Alex Teixeira? Alex Teixeira aldık sola. Umut Meraş aldık sola. Sol kanat hakikaten bizim sıkıntı da. Şimdi Pulgar, Gomis, Emre girdik araya. Montero. Oyuncu değişikliklerimiz gelmiş olması lazım. Evet geldi. Oyuncu değişikliklerimiz geldi. İki değişiklik yaptık. Emre, Berkay, Sasha. Emre tekrar. Eric Pulgar. Sasha'yı kaçırdılar. Umut Meraş önünde. Emre, Berkay, Gomis, Emre, Emre vurdu. Ersin, Ersin başarılı. Ersin başarılı. Can Bozdoğan'da da hafif bir yorgunluk var. Can Bozdoğan, Hutchinson geldi. Evet. Korner kullanıyor Galatasaray. Berkay. Ön direk uzaklaştırdık. Atak devam edecek. Emre Kılınç. Emre Berkay düşündü. Araya girdik. Berkay çok sert vurdu. Üstleri out. Maçın üçte ikilik bölümünü geçtik. iki sıfır öndeyiz. Maçın bitimine son yirmi dakika. Serdar pas arası yaptı. Girdi araya. Ersin, Montero, Serdar, Souza, Pjanic. Pjanic uzun bir top Teixeira. Önünde Boey. Sıyırırsın oğlum ya. Hutchinson vurdu. Defanstan döndü. Atiba Hutchinson vurdu. Defanstan döndü. Muslera, Nelson, Marcao, Taylan. Normal sürede son on dakikanın içine girdik. Morutan iki sıfır bizim için avantajlı bir skor ilk maç için. Taylan, Cicaldau, Gomis en sağda Halil. Önünde Umut. Umut kapat onu. Cicaldau. Döndü Taylan. Kerem şimdi araya bıraktı. Halil indirdi. Cicaldau vurdu Ersin. Ersin sektirdi ama korner. Dakika seksen. Cicaldau kullandı korner, uzaklaştırdık. Dönen top yine Cicaldau. Önünde Montero. Faul verdi. Uzaklaştırdık. Çok güzel Enes. Enes sıyrıldı. Enes sıyrıldı. Teixeira bomboş oğlum be. Gezal. Teixeira vurdu, gol. Offside mı? Yapma be. İlk ma İlk pozisyonda direkt Teixeira düşünse offside mı? Offside. Şurada ilk pozisyon ya. İlk pozisyon ya. Neyse. İlk görür görmez Teixeira'yı görseydi offside yoktu. Gezal. Kullandı korneri Muslera. Muslera farkın açılmasına müsaade etmedi. Kerem. Serdar yerden. Serdar müsaade etmedi. Kerem Aktürkoğlu'na. Şimdi Umut Meraş. Teixeira. Hutchinson. Souza. Hutchinson. Umut. Hutchinson. Souza. Talimatlara gel.
Orta güzel. Bak devam edecek. Umut Meraş tekrar. Önünde Halil. En geri döndü Souza. Hutchinson. Souza. Hutchinson. Umut. Önünde Sasha. Ona rağmen açtım ortaya. Açtı kafa Muslera. Ghezzal'ın kafası Muslera. Şimdi korner kullanıyoruz. Taç pardon. Enes. Enes, Enes, Enes. Enes Ünal. Farkı üçe çıkardık artık. Tur kapısını araladık. Valentin'in ortası Enes. Sacha Boey'e rağmen yükseldi, vurdu üç sıfır. Çok iyi be. Çok iyi. Tur kapısını araladık. Ardına kadar araladık. Ghezzal. Vurdurmadılar. Dönen top Sacha Boey. üçe iki yakaladılar. Sacha Boey. Bok etti hata. Gomis. Morutan. Taylan bilmez oğlum o. Taylan bilmez ya. Ghezzal. Enes kaçtı ama. Uf, Enes müthiş oğlum. Enes. Enes kaleciyle karşı karşıya vurdu dört. Tur bizim artık. Artık tur bizim. Artık tur bizim. Enes müthiş sıyrıldı ya. Enes müthiş sıyrıldı. Nelson'un orada aklını aldı, aklını. Futbol hayatını orada bitirdi. Enes Muslera ile karşı karşıya farkı dörde çıkarttı. Cicaldau, Nelson, Muslera, Marcao, Muslera, uzun top. Patrick Van Aanholt, Kerem, Marcao, Morutan, Cicaldao'yu düşündüler. Cicaldau dört bir. dört bir. Yani Cicaldao'dan gol yedik ya. Morutan vatandaşını böyle gördü. Ersin aslında tutabilirmiş ama fark üçe indi. Olsun, sıkıntı yok. dört bir bizim için iyi bir skor. Maçta artık son anlar Patrick Van Aanholt, Morutan. Yine Patrick Van Aanholt, Kerem, beyler. Çok güzel uzaklaştırdık. Enes müthiş indirdi Enes. Teixeira pas hatası. Morutan girdi araya. Nelson. Marcao, Taylan. Marcao tekrar. Taylan. Gomis, Cicaldau. Yine Cicaldau girdik araya, güzel ve maç sona erdi. Evet, yarı final ilk maçında dört bir ile geçtik. Galatasaray'ı tebrikler beyler, iyiydiniz dedik. Rövanş için güzel bir skor elde ettik. Enes Ünal iki gol, hemen performansını övelim. Şimdi Fenerbahçe deplasmana gidiyoruz. Lige döndük. Fenerbahçe deplasmana gidiyoruz. İkinci ile aramızda sekiz puanlık bir fark var. Ve bir derbiden çıkıp bir derbiye gidiyoruz. İstanbul'da derbiler arasında dolanıyoruz böyle. Fenerbahçe'nin gözlemci raporu gelmiş. Yalnız rapor bize herhangi bir şey söylemiyor. Devam. Oranlar geldi. iki onla favoriyiz Fenerbahçe deplasmanında. Fenerbahçe yalnız son beş maçı dört galibiyet. Bizde herhangi bir eksik yok. Fenerbahçe'de Nazım Sangare ve Koleman yokmuş. Bizde herhangi bir eksik yok. Şimdi önümüzdeki maç şampiyonluk yolunda büyük önem teşkil ediyor ve bu karşılaşma öncesi oyuncular cesaretlenmeden onlarla bir toplantı düzenlemek iyi olur diye düşündüm diyor. Lig şampiyonluğumuzu bekliyor, bekliyorum gençler ve önümüzdeki bu maçı kazanmak hedefimiz çok önemli. Önümüzdeki maçı kazan, mutlaka kazanmalısınız dedik. Herkes hemfikir, hevesli, hemfikir, hevesli, güzel. Ben de bu tepkiyi bekliyordum.
Arkadaşlar verdik gazı. Moraller tavan. Moraller tavan. Depoyu fullledik hocam. Evet, ligde otuz üçüncü hafta Fenerbahçe deplasmanındayız. Can Pjanic, Souza, Mezzala, merkez orta saha otomatik. Şöyle yaptık. Souza, Güven, Gezal, Enes. Tamam, bu şekilde takımı bildir. Derbiye gidiyoruz. Bu maçı da biz oynayacağız. Bir maç üst üste oynamış olacak bu sefer de. Bir derbiden bir derbiye. Valerien Ismael. Valerien Ismael mi? Oğlum o Beşiktaş'ta değil mi lan şu ara? Takımlar sahaya çıkıyor. Yine İstanbul'da üç gün arayla büyük bir maç. Maça ev sahibi Fenerbahçe başladı. Crespo, Serdar Aziz. Sağda Osayi, Felkas, Crespo, Merhim Berisha, Rossi. Oyunculara bir sesten başlayabiliriz çocuklar. Şimdi Montero, Pjanic. En solda Güven Yalçın. Güven. Pjanic vurdu Altay. Altay başarılı. Topu kornere çeldi Altay. Şimdi Can. Kullandı korneri, ön direk uzaklaştırdılar ama atak devam edecek. Can tekrar. Bir ortada ha ah be, Güven'i düşündü ama müsaitti aslında. Aslında müsaitti de. Şimdi Bünyamin en sola döndü Güven. Orta güzel. Altay uzaklaştırdı. Bünyamin tekrar. Bünyamin yatarak kayarak yerden topuna müdahale geldi. Pjanic, Gezal pas hatası. Arka arkaya pas hataları. Rossi kaptık. Enes sıyrıldı. Pjanic vurdu Altay. Takımında ikişer şutu var. Uzun top karşıladık mı? Karşılamadık. Felkas. Rossi vurdu. Kaleci de karşı karşıya üstten out. İki şutumuz var. İkisi de isabet. Galatasaray bir sıfır öne geçmiş bu arada. iki yapmış Emre Kılınç. dört dakikada iki gol. Maçın üçte birlik bölümü sona erdi. Henüz gol yok Saracoğlu'nda. Pjanic, Souza, Can. Solda Eren müsait. Önünde Felkas. Ona rağmen açtı ortaya, Enes vurdu, gol. Offside mı? Yok değil mi? Offside yok. Enes vurdu, gol. Abi çok iyi ya. Can. En solda Eren'i düşündü. Ya Can'ı da hiç oynatmadık ama. E, yabancı sınırından ötürü. Enes Altay'dan önce girdi araya. Altay Dağları bir sıfır öndeyiz. Deplasmanda derbide bir sıfır öndeyiz. Dimitris Felkas. Crespo. Osayi Samuel önünde Eren. Döndü Crespo. Crespo açtı ortayı, vurdurmadık. Miralem Pjanic önünde Luis Gustavo. Var mı oğlum o adam yanına, var mı Enes? Gezal ah be. Gezal çapraz koşu yaptı ama kalabalığa girdi. Şimdi Felkas. Eren sıyrıldı Eren'den. Açtı ortayı. Merhim Berisha, Ersin. Ersin, Ersin, Ersin. İlk yarıda ilk yarıda son anlar ve ilk yarı sona erdi. Enes Ünal'ın golü bir sıfır öndeyiz. üç şutumuz var. üç isabet. Fenerbahçe altı şut bir isabet. Toplu oynama elli dörde kırk altı. Yumruğumuzu sıktık. Beyler vitesi artıralım. Ezeli rakibimize karşı oynuyoruz dedik. Maça ikinci yarıya biz başladık. Bünyamin, Gezal, Pjanic. Güveni düşündü ama Osayi Samuel girdi araya. Altay. Eliyle oynadı Serdar. Osayi.
Crespo. Serdar pas arası yaptı. Sezdi girdi araya. Uzun top bir kaleciden diğerine gibi bir şey oldu. Altay. O da uzun top. Serdar. Montero. Can. Güven. Can. Pas güzel Enes. Güven. Çok güzel be. Gezal. Salah'dan döndü. Salah'dan döndü. Kaç kullanıyoruz? Eren. Can. Bünyamin. Güven. Sıyrıl vur oğlum ya. Uuu. Souza. Eski takımına karşı Eren tekrar Güven. Souza. Güven. Sıyrıl vur oğlum ya. Eren. Vur lan. Vur lan. Can'a vurdurmadılar. Rossi. Souza te oraya geldi bak kapatmaya. Müthiş topçu abi ya. Kaptan ya. Kaptan Tsubasa. Dakika elli. bir sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. Fenerbahçe'nin sekizinci şutu geldi. İsabetli. Sivas iki bir yapmış. Gradel. Bir Ferdi kullandı korneri, uzaklaştırdık ama atak devam edecek. Felkas vurdu, defanstan sekti. Saray. Bünyamin döndürmedi onu. Bravo Bünyamin. Rossi en sağda Osayi düşündü. Osayi. Felkas. Tekrar Osayi Samuel. Berisha. Rossi topuna müdahale geldi. Ferdi. Defansa çarpan top yumuşadı. Ersin çıktı aldı. Bir oyuncu değişikliği yaptık. Anam be. Şu kaçan pozisyona bak ya. Valentin Rozier, Bünyamin Balcı, Souza Necip. Bir de Hutchinson girdi. Dakika yetmiş dört. Güven. Şu atak geçsin. Gezal. Gezal vurdu Altay. Öncesinde ofsayt bayrağı kalktı. Fenerbahçe üç değişiklik birden yaptı. İrfan Can, Serant girdi oyuna. Valencia. Luis Gustavo, Salai döndü. En geriye Altay. Serdar. Hutchinson. Valentin Rozier. Gezal'ı müthiş gördü. Gezal bastı çekti yapacaktı ama olmadı. Atamayacak. Can, Güven. Çok güzel Gezal. Neleri kaçırıyor bu çocuk ya. Vallahi para verirseler Gezal'ı da satarım da para etmez ki. Fenerbahçe'nin gol beklentisi daha yüksek ama gol atamadı Fenerbahçe. Ferdi. İrfan Can. Ferdi tekrar. Crespo. Valentin Valencia'ya düşündü. Valentin girdi araya. Hutchinson. Döndü Serdar. Montero. Necip. Kaptırdı Crespo. Hernan Crespo değil tabii ki. Eren. Abi Serdar müthiş müdahale yaptı orada. Serdar orada müthiş müdahale yaptı. Ha. Şimdi Valencia çok güzel pas. Onun öncesinde offside bayrağı kalktı. dört dakikalık bir uzatma var. Gezal. Hutchinson. Valentin. Orta açmayı düşündü ama olmadı. Top atak devam edecek. Valentin bir orta daha yine olmadı. Filip Novak ayak koydu orada. Can Bozdoğan korneri kullanıyor. Yağmur şiddetini artırdı. Can Alon'u aldı. Güzel. Necip. Top pası Can. Güven. Sıyrıl vur oğlum ya. Oğlum sen yapardın bunları ya. Necip'in pası hatalı. doksan artı üç.
Artık son dakikanın içerisindeyiz. Necip, Montero, Serdar, Gezal, Hutchinson, Enes. Abi tık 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 derken atağa kalkıyoruz ya. Valentan, Hutchinson, Valentan, Necip, Can. En solda Eren. Abi şut çekmiyor takım ya. Can döndü Necip, Eren. Ve maç sona erdi. Şükrü Saracoğlu'nda Fenerbahçe'yi Enes Ünal'ın otuz altıncı dakikada attığı golle bir sıfırla geçtik. Aferin çocuklar, çok iyi oynamasa da iyi bir sonuç aldık dedik. Diğer maçlar Adana Demirspor üç, Hatay üç, Alanya bir, Antalya üç, Karagümrük üç, Rize bir, Galatasaray iki, Sivas bir, Gaziantep iki, Kasımpaşa sıfır, Giresun iki, Başakşehir iki, Kayseri iki, Trabzon iki, Konya iki, Altay bir ve Yeni Malatya dört, Göztepe bir. Maçın adamı Serdar Saatçi diyor. Evet, şimdi bir Giresun maçımız var. İçeride oynayacağız. Giresun maçı da muhtemelen kolay geçmesini beklediğim maçlardan bir tanesi. Giresun'un raporu gelmiş. Kadro genel olarak pozisyon bakımından pek iyi sayılmaz diyor. Tamam, geçtik. Rapordan herhangi bir şey çıkartamayacağız. Şampiyonlar Ligi'nde yarı final maçları devam ediyor. Bayern Münih dört iki ile geçmiş. Manchester United'ı Real Madrid'i eleyen United'a dört atmış abi Bayern Münih. Inter Milan bir bir. Inter'de Liverpool eledi. Milan Manchester City'yi eledi. Abi İngiliz, İtalyanlar İngilizleri eledi. İngilizler İspanyolları eledi. Sonra Almanlar hepsini. Haftanın on birinde Serdar yer bulmuş. Şampiyonluk yarışında sona geliniyor diyor. Sezonun bitmesine sadece beş maç kaldı. Galatasaray artık Fenerbahçe olmasını engelleyebilecek tek takım diyor. Evet. Son maçlarımız Giresun, Alanya, Antalya, Başakşehir, Hatay. Abi Galatasaray maçları daha kolay ama sekiz puanlık bir fark var. Buradan, buradan vermeyiz. sekizde kapanır, on sekizde kapanır da biz müsaade etmeyiz hocam. Buradan vermeyiz yani. Buradan vermeyiz. Şuradan veririz de buradan vermeyiz. Oranlar geldi. bir kırk dört ile favoriyiz. Beşiktaş'ta sadece Can Bozdoğan yok. Sarı kart cezalısı. Giresun'da ise Diabate yok. Oo, Süleyman Dukara yok. Emre Taşdemir önemli değil. Giresun'un önemli eksikleri var. Evet, ligde otuz dördüncü hafta. İçeride Giresun'u ağırlıyoruz. Atiba Hutchinson gel buraya. Yani Güven Yalçın, Serdar Saatçi, Bünyamin, Enes. Bu dördünden müthiş katkı aldık. Hatta Eren Elmalı'yı da kat. beş futbolcu. Yarım da Kenan Karaman desen beş beş buçuk. Yani bu beş beş buçuk futbolcuyla şampiyonluğa gidiyoruz hocam. Şampiyonluğa gidiyoruz. Can Boz'dan cezalı. Can Boz'dan alamayız. Gökhan Töre, N'Koudou. Kevin N'Koudou. Evet. Asistan'a bırakıyoruz. Sevgili asistanımız, maç sizde. Buyurun. Yorumlarınızı alalım. Giresun. İçeride Giresun maçı beş sıfırla geçmişiz. Miralem Pjanic iki, Enes Ünal üç. Yani kolay geçeceğini düşünüyorduk zaten. Giresun düşme hattında Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde oynamayı garantilemiş seneye. Yani ilk, ilk ikide bitirmeyi garantiledik. Enes Ünal hemen performansını övelim. As arkadaş hat-trick yapmış. Hemen performansını övelim. Evet, sıradaki rakibimiz Alanya. Alanya deplasmanı. Alanya Ova Stadyumu'na gideceğiz. Bu videoyu burada ama sonlandıracağız.
Bu videoda üç maç oynadık. Türkiye Kupası yarı final ilk ayak maçında içeride Galatasaray dört bir ile geçtik. Sonrasında deplasmanda Fenerbahçe'yi ligde bir sıfırla geçtik. Üst üste iki derbiden galibiyetle ayrıldık. Sonrasında içeride ligin zayıf ekiplerinden Giresun'u asistana bıraktığımız maçta beş sıfırla geçtik. Bir sonraki videomuzda Alanyaspor, Antalyaspor maçlarını oynayacağız. Arada bir de Galatasaray maçının kupasının rövanşını oynayacağız. Bu videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Artık şampiyonluğa çok yakınız. Önümüzdeki bir iki maçta şampiyonluğumuzu ilan edebiliriz. Sonuçlar istediğimiz gibi gelirse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese keyifli oyunlar.